Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ama bir o kadar da havalı bir e, tatlı hazırlayacağız. İçerisinde katı yağ olmadan kıyır kıyır gerçekten çok güzel oluyor. İlk olarak şerbetini hazırlayacağız. iki su bardağı toz şekerini tencerenin içerisine alalım. Üzerine yine iki su bardağı suyumuzu ekleyelim. Ocakta şeker eriyene kadar karıştırarak kaynatalım. Şerbet kaynadıktan sonra kısık ateşe alıyoruz. İçerisine bir iki damla şöyle e, limon suyu damlattıktan sonra on dakika daha kaynatıyoruz kısık ateşte. on dakika kaynattıktan sonra ocağın altını kapatalım ve şerbeti kenara alalım. Tatlımızın hamuru için bir tane yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ ve yarım su bardağı sütü karıştırma kabının içerisine alalım. Tüm malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Bu üç malzemeyi karıştırırken içerisine bir yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı irmik ve bir yemek kaşığı elma sirkesi ekliyoruz. Elma sirkesi yoksa üzüm de ekleyebilirsiniz. Kıyırlık vermesi için ekliyoruz, e, tatlımızın içerisine sirkeyi. Bu malzemeler güzelce karıştıktan sonra üzerine ununu ve kabartma tozunu ekliyoruz. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Sizler de yumurtanızın gramajına göre ortalama bu kadar un kullanacaksınız. bir iki yemek kaşığı fark edebilir. Hamurun kıvamı yumuşak, ele yapışmayan bir, e, hamur olacak. Şöyle kalan unumu ekleyeceğim ve artık elimle, e, yoğurma işlemine geçeceğim. Hem de hamurumun kıvamına bakmak istiyorum. Benim için iki, e, iki buçuk su bardağı un yeterli geldi. Kalan unları da toparladıktan sonra artık tatlımıza şekil verme işlemine geçeceğiz. Tatlının hamurunu toparladık. Hazırladığımız hamurdan dört eşit parça ayırıyoruz. Bezelerin birbiriyle orantılı olmasına dikkat edelim. dört eşit parçaya ayırdıktan sonra bir parçasını kenara alalım. Bunu iç kısmını, kakaolu kısmını oluşturmak için kullanacağız. Bir yemek kaşığı kakaoyu ve bir yemek kaşığı fındığı bu ayırmış olduğumuz bezenin içerisine ekleyeceğiz ve güzelce yoğuracağız. Kakaoyu ekledikten sonra iyice bir yoğuralım. Bu hamur diğer ayırdığımız hamurdan daha koyu bir hamur olacak. Daha sert bir hamur olacak. Şöyle bir yemek kaşığı da fındık ekledim. Dilerseniz ceviz de ekleyebilirsiniz. Kakaolu hamurum hazır. Artık e, tatlıya tamamen e, karagöz şeklini vermeye sıra geldi.
Bu ayırmış olduğum kakaolu hamuru da üç parçaya ayırıyorum. Ayırmış olduğumuz beyaz hamurların içerisine yerleştirmek için bunların da birbiriyle orantılı olmasına dikkat edelim. Hamur katı olduğu için biraz açmakta zorluk çekebilirsiniz. Elinizle şöyle sıktırarak hamuru büyütebilirsiniz. Böyle üç tane uzun uzun fitiller oluşturacağız. İnce ince. Bu üç hamura da aynı işlemi yaptıktan sonra beyaz hamurları merdane ile açma işlemine geçeceğiz. Kenara ayırmış olduğumuz bir tane sade bezeyi uzun olacak şekilde merdane ile inceltiyoruz. Yaklaşık iki santim kalınlığında hamurumuzu açalım. Bu arada ben hamur matı kullandığım için hamur tezgaha yapışmıyor. Ama sizler hamuru daha kolay açabilmek için iki tane yağlı kağıt arasında açabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz kakaolu hamurları da sade hamurun uç kısmına koyduktan sonra şöyle rulo şeklinde sarıyoruz. Ve ek yerinin iyice birleşmesi için çok fazla bastırmadan açıyoruz. Diğer bezeyi de aynı şekilde açacağım. Şöyle uzun uzun fitillerin boyunda açarsanız zorluk çekmezsiniz. Bu şekilde hazırladım. Diğer kakaolu hamuru da içerisine aldıktan sonra videodaki gibi sıkı sıkı saralım. Bu arada ek yerlerini güzel bir şekilde bastırarak e, rulo yaparsanız açılmalar olmaz. Kabardığı için e, uç kısımları birbirinden ayrılabiliyor. Şöyle birbirine yapıştırarak rulo haline getirelim. Hamurları birer parmak kalınlığında kesiyoruz ve kakaolu kısımları üste gelecek şekilde fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyoruz. Hamurları çok kalın kesmeyin. Şerbeti çekerken zorlanabilir. Ben şöyle tam bir parmak kalınlığında kestim. Aynı işlemi tüm hamurlara tekrarlıyoruz. Ben kenar kısımları da birleştirdim. Ziyan olmasın diye onların arasına da ceviz koyarak rulo yaptım. Şöyle onu da kesiyorum. Tepsimin altını sadece sıvı yağ ile yağladım. Bunu da belirteyim.
Çok az malzemeyle, üstelik herkesin evde olan e, malzemeleriyle hazırlayabileceği nefis bir tatlı tarifi. Son bezemi de yaptım. Bir tepsi dolusu tatlımız hazır. Bu arada fırınımda yüz seksen derece ayarına getirdim. Alt üst ayarda tatlıların üzeri ve altı kızarana kadar pişiriyoruz. Benim tatlım yaklaşık yarım saat içerisinde pişmişti. Fırınınız hızlı pişiriyorsa e, sizler fırının başından ayrılmayın. Kontrollü bir şekilde tatlınızı pişirebilirsiniz. Tatlılar bu şekilde hazır. Şimdi fırına gönderiyoruz. Tatlılarımız pişti. Soğuk şerbeti fırından çıkan tatlıların üzerine gezdiriyoruz. Tüm şerbeti tatlılara ekleyelim. Dakikalar içerisinde şerbetini çektiğini göreceksiniz. En az bir iki saat bekledikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Umarım sizler de denedikten sonra bu tatlı tarifini beğenirsiniz. Şöyle alt kısımlarını da çevirerek üstünde şerbeti güzel bir şekilde çekmesini sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi dakikalar içerisinde şerbetini çekiyor. Ama en az bir iki saat bekletirseniz tatlımız tam kıvamında olacaktır. Tatlıları servis tabağına alarak üzerini dilediğiniz gibi süsleyerek, e, servis edebilirsiniz. Ben üzerine herhangi bir şey eklemedim. Zaten içerisindeki kakaolu görüntüsü gayet şık ve güzel oluyor. Üstelik şerbetli olmasına rağmen çok da hafif bir tatlı. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarif hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca videolarım hakkında görüş ve önerilerinizi de yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayanlar için, e, bu videodan sonra sağ alttaki abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle tatlının kıvamını sizlere gösterdikten sonra videomu kapatacağım. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerle tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.